Kürdistan'ın Asi Dağları'nda yankılanan Dağlı Kızın türküsü, Sarin Awaz.
Dağlı kızın türküsü dağların çığlığıdır.
Sisle örtülü Zap Dağları'nın yamacında, toprağa sinmiş barut kokusunun arasından bir kadın sesi yükseliyordu. Bu ses ne yalnızca savaşın içinde çarpan bir kalbin yankısıydı, ne de sadece özgürlük için tutuşmuş bir ömrün çığlığıydı. O ses, bastığı her taşta geride kalanların ayak izini arayan, yoldaşlarının düşlerini omzunda taşıyan, tarihin unuttuğu kadınların adına konuşan Şevin Söğüt, partili ismiyle Sarin Avaz'ın sesiydi.
Adım Şevin, soyadım Söğüt, parti adım Sarin, soyadım Avaz. Ee, Amed doğumluyum. yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan iki e, Lice doğumluyum aynı zamanda.
Şevin Söğüt, yurtsever bir ailede büyüdü. Doğduğu toprakların haritası zulümle çizilmişti. Henüz çocukken tanıdı faşizmi. Daha üç yaşındayken babası Ömer Söğüt, sömürgeci Türk devleti tarafından gözaltına alındı ve kaybedildi. Gözaltı sessizlikleriyle, evlerinin kapısını çalan korkuyla büyüdü. Ama bu sessizlik onda suskunluk doğurmadı. Faşist sömürgeci devlete karşı duyduğu öfke yaşadıklarından damıtılmıştı. Her kurşununda, her adımında bir kaybın, bir hayalin özgürlük kokan geleceğin izleri vardı. Ve bu isyan ruhu ile örgütlü mücadeleye adım attı. iki bin on ikide katıldığı Sosyalist Yurtsever Saflar'da, K G üyesi olarak Karadeniz'de, Bakure Kürdistan'da, başta Dersim olmak üzere değişik kentlerde devrimci sosyalist mücadele yürüttü. Mücadelenin içinde gözaltılarla, baskılarla, tehditlerle tanıştı. Hiçbirine boyun eğmedi. Faşizmin saldırıları onun iradesini parçalayamadı. Tersine bilenmiş bir direnişe dönüştü. Sömürgeci faşist Türk devletine karşı yürütülen özgürlük ve sosyalizm mücadelesinin tam ortasında, halkların birleşik devrimine inanan, bu inancı her adımında büyüten, taşıyan ve temsil eden bir devrimci kadındı o. yirmi Temmuz iki bin on beşte Amara Kültür Merkezi'nde DAEŞ A K P ortaklığıyla gerçekleşen katliamda otuz üç yoldaşını yitirdi. Suruç'ta yoldaşlarını kaybettiğinde bir dönemeçten geçti. Yas tutmak yerine acısını öfkeye dönüştürdü. Öfkesini kuşanarak yüzünü iki bin on altı yılında özgür alanlara çevirdi.
Askeri alanlara gelişim iki yılı aştı. Buraya gelirken Gençliğin bir e, neferi olarak yola çıkmıştım aslında. Suruç katliamının ardından Suruç'ta e, katledilen yoldaşların e, düşlerini gerçek kılmaya, onların e, bizlere açtığı yolu büyütmeye e, gelmiştim.
Burada Sarin Awaz adını aldı. Adının anlamı Dağlı Kızın türküsüydü. Bu türkü umudu kuşananların sesiyle yankılanırdı dik yamaçlarda, dağın zirvelerinde, kentin varoşlarında. Askeri, ideolojik, politik, örgütsel nitelik biriktireceği, kadın komutanlaşması hattında derinleşeceği Hüseyin Demircioğlu Akademisi'nde eğitim alır. Eğitim devresini sonraki yıllarda Eskişehir'de bulundukları Fesk Parti üssünde faşist kuşatmada son kurşununa kadar çarpışarak ölümsüzleşen Fırat Şeran'la omuz omuza tamamladı. Eğitim sürecinin ardından Rojava devriminin savunulması ve inşası savaşımına katıldı. Rojava Kadın Devrimi topraklarına adım attığında ilk işi yeni insanı yaratma mücadelesini derinleştirmek oldu.
E, bu özgür alanların bizlere kazandırdığı e, birçok şey var. Yeni e, yeni insanı yaratmada, özgür insanı yaratmada biz en yalın, en şeffaf alanlar olduğunu söyleyebiliriz.
Kendisiyle güçlü ve derin kavgalara girdi. Erkek egemen kapitalist sisteme ait geleneksel kadınlık rolleri gibi bütün yer özelliklerine cepheden savaş açtı. DAEŞ karanlığına karşı yürütülen savaşta en ön mevzilerde yerini almayı talep ettiğinde amacı otuz üç düş yolcusunun hesabını sormaktı. Takvimler iki bin on yedi yılının Temmuz ayını gösterdiğinde Sarin, Rakka'nın DAEŞ karanlığından özgürleştirilmesi hamlesinde en önde yer aldı.
İlk defa e, cephe deneyimi, yani hamle deneyimi yaşayacağım. Onun heyecanını yaşıyorum. E, ne söyleyelim? Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Burada Enternasyonel Özgürlük Taburu Komutanı olarak görev omuzladı. Kadın komutanlaşmasında önemli bir yol almıştı. DAEŞ'in karanlığını yara yara, Roza'nın, Destan'ın, Ezgi'nin gülüşlerini birer kurşun gibi taşıdı sırtında. Silahı kadar ideolojisiyle de en ön saflarda savaştı. Şehir savaşlarının karmaşasında kadın direnişinin zarafetiyle yol aldı.
E, beni güçlendiren, e, bana güç veren, e, her her anlamda e, yaşamıma güç katan e, şehitler e, söz konusu. Güçlüyüz. Yani e, yaşamı örmede, hem e, savaşı örmede e, ve e, yoldaşlıkta E, çok bize çok güçlü miraslar e, bıraktılar yoldaşlarımız ve onlardan aldığımız bu güçle çok daha büyüyerek e, ilerleyeceğiz.
Onun adı kadının sadece direnen değil, yöneten, karar veren, öncülük eden kimliğiyle yazıldı direniş tarihine. Sarin, özgürlüğün ve devrimin kadın suretinde vücut bulmuş haliydi. Aldığı suikast eğitimleri onun askeri yetkinliğinin bir yansımasıydı. Ama Sarin yalnızca bir nişancı değildi. O bir eğitmen, bir öncü, bir yoldaştı. Bildiğini paylaşan, sorumluluk üstlenen, yoldaşını tamamlayan bir bilinçti. Koşarken devrimin şarkılarını da söyleyeceğiz diyerek mücadeleyi, savaşmayı sadece bir çatışma değil, bir yaşam tarzı olarak inşa etti. Savaş cephelerinde yürürken arkasında silinmeyecek izler bıraktı. Komutan kimliğinde sadece emir veren biri değil, yoldaşlarının yüreğine dokunan, kadınlara sen de yapabilirsin diyen bir örnek oldu. Kadınların suspus edildiği bir dünyada o sesini yükseltti. Bir suikastçının kesinliğiyle, bir devrimcinin inancıyla yürüdü. Sarin Awaz, dağlı bir kadın olarak özgürleşmenin beden bulmuş haliydi. Faşizme, sömürgeciliğe, erkek egemenliğine karşı hem fiziki hem zihinsel bir savaştaydı.
E, bu Rojava devrimine, kadın devrimine saldıran, burada çetelerle işbirliği içinde e, olan sömürgeci Türk ordusuna karşı e, savaşta olacağız. Elimiz tetikte olacak ve orada e, bütün e, yaşadığımız katliamların, halklarımıza e, yaşatılan katliamların, katledilen kadınların, e, aynı zamanda e, hem e, erkek egemen zihniyetin saldırılarıyla e, şiddete uğrayan kadınların, aynı zamanda parti üstlerinde direnerek şehit düşen siper yoldaşlarımızın, Berçem yoldaşlarının, Ekin yoldaşlarının hesabını soracağız.
Bu savaşı kalbinin son vuruşuna, kanının son damlasına kadar fedakarca ve umutla yürüttü.
Medya savunma alanlarının her bir toprağını kanımızın son damlasına, silahımızın son mermisine kadar savunacağız. Beji Partiya me M L K P, Beji Rêxistina me Jinên Komünîst.
Partisi M L K P onun ardından şu sözleri söyledi. Partili komünistlerin öncülerindendi. Cins bilinciyle, askeri yetkinliğiyle, örgütsel sadakatiyle Sarin yoldaş, kadın devriminin öznesi ve taşıyıcısı oldu. O, umudu mevzide büyütmenin, düşe bedel vermenin adıdır.
Yani yoldaşlarımı ve partimi, halkımı seviyorum.
Yoldaşlarına, partisine, halkına karşı sonsuz sevgi biriktiren Sarin, bu sevgisini ve ölümsüzleşen yoldaşlarının hesabını sorma isteğini tüm mücadele yaşamında dipdiri tuttu. iki bin on sekiz yılında Zap Savaşı'nda cephelerde yerini aldığında günlüğüne şu notları düşmüştü.
Ne yaparsam yapayım Suruç'un içimdeki ateşi hiç sönmeyecek biliyorum. Öfkemi hiçbir şey dindirmeyecek. O büyük zaferi görürsem, yani otuz üçlerin ve diğer bütün şehitlerimizin düşü olan o günü görürsem, öfkem belki diner. Fakat özlemim baki kalacak biliyorum. üç Temmuz iki bin on sekiz Çemço. Bu topraklar, dağlar hem partiye hem tek tek yoldaşlara çok şey kattı. İrade ve inancın sembollerini yarattı. Komutan Berçemleri, Alişerleri, Saryaları yarattı. Roza'yı büyüttü bu dağlar. Bizim bu dağlara borcumuz var. on üç Temmuz iki bin on sekiz Çemço. Bizler o anlık karanlıktan şehitlerin aydınlattığı yola koyulanız. Işığımıza doğru niceleri yol aldı. Kimileri ateş olup aydınlattı bile Pirsus Armanç gibi. Şimdi düşüne dursun düşman. Yoldaşlarının parçalarını toplayan, ateşini gören gözlerdeki ışığı nasıl karartacağını. Kabardıkça kabarıp duran öfkeyi nasıl dindireceğini. Düş yolcularını düşleriyle zafere dek yaşatmaya and içen bizler, düşman karşısında gözümüzü kırpmadan kendimizi meşale yapacağız. yirmi Temmuz iki bin on sekiz Çemço.